Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir model çalışması yapacağız arkadaşlar. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. 3,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Modelimiz 8 ve katlarından oluşuyor. 8 artı 8 diye devam ediyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası bir model arkadaşlar. Ben 2, 8, 16, şöyle sayalım bakın 3, 6, 7, 8. Burası bir model. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası iki model olacak arkadaşlar. Şimdi bir mesela diyelim ki ara modeli için, yani 8 2 model ya, bir tane de yarım model yapmak için fazladan 5 ilmek daha ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın arkadaşlar, 8 ve katları diyoruz. Artı 5 ilmekle modelimizi kuruyoruz. Şöyle düğüm atıyorum ve modelimin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane artırma yapıyorum. Ve burada bakın 1, 2, 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım. Burada bir ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Yani 5 ilmeğimi bakın 3, 4, 5 ters, düz, ters, düz, ters. Devam ediyorum. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir artırdım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Yani şöyle bakın 5 tane ilmeğimiz var. Tersle başlıyoruz. Düz, ters, düz, ters. Bir artırdım. Burada yine 1, 2, 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada arkadaşlar başta artırdık bakın. Şimdi burada da artırma yapıyoruz. Bir artırdım ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
Bir ters. Bakın buradaki ilmeğim düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Bakın ters, düz. Yani bir ters bir düz, bir ters bir düz olacak şekilde arka yüzünde örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın şimdi bir artırma yapıyorum tekrar. Burada bakın 3 tane, yani 2 artırdığım ilmek var. 1, 2, 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Bakın bir artırdım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir ters. Bakın burası bir model. Kenar ilmeği, pardon, bir artırıyorum. İpimi kendime aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi bakın ters olarak örüyorum. Şöyle. Bir artırdım. Bir ters. Bir düz. Bir ters. Bir düz. Bir ters. Tersimizi ördükten sonra bir tane artırma yapıyoruz. İpimi öne aldım. Buradaki ilmeğimi kaçırdım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bakın. Bir artırdım ve 1, 2, 3 ilmeğimi birlikte ters olarak ördüm. Bir artırıyorum. Kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle örmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Buradaki ilmeğimi düz. Yani arka yüzünde bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu sıramı örmüş oldum arkadaşlar. Şimdi modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki ilmeğim Bir ters, bir düz, bir ters. Burada şimdi bir artırıyorum. Buradaki 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum bakın. 3 ilmek ters. Bir artırdım, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Yani 5 tane ilmeğimiz oldu. Burası kenar olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Yine 5 ilmek ama bu kenar ilmekle birlikte. Şimdi bakın bir artırıyorum ve 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Bir artırdım, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Buradaki ilmeğim de yine terse denk geliyor ama kenar ilmeğim olduğu için düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve gördüğüm gibi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Bir artırıyorum ve buradaki 3 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum bakın. Bir artırdım, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bir artırdım. 3 ilmeğimi birlikte ters olarak ördüm. Bir artırdım, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar, dönüşümlü olarak modelimizi kurduk. Şuradaki modeli buraya kaydırdık. Buradaki modeli de buraya kaydırdık. Bakın gerçekten kolay ve güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha önce ben Alize iple de çalışmıştım. Bakın şöyle güzel bir model oldu arkadaşlar. Biraz daha ilerlediğinde güzel, hoş duran bir model elde edeceğiz. Bakın ben bir model yaptım. Bir de modelimi kaydırma şeklini gösterdim sizlere. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.